Biliyor muydunuz, her okyanus damlasında mikroplastik bulunur. Mikroplastik sadece suyu kirletmekle kalmaz, aynı zamanda daha fazla sel, kasırga ve kuraklık oluşmasına neden olur. Mikroplastiğin bileşimi nedeniyle çok zararlıdır. Okyanusun ısı iletkenliğini azaltır. Okyanus ondan dolayı ısınır ve daha fazla ısınır. Daha fazla su buharlaşması, daha fazla nem atmosferde demektir. Sıcak buhar atmosferi ısıtır ve daha sıcak hava daha fazla nem emebilir, ta ki nem fazla olana kadar. Sonuç olarak bazı yerlerde şiddetli seller meydana gelirken bazı yerlerde şiddetli kuraklık yaşanmaktadır. Her yıl yirmi beş milyon tona kadar mikro ve nanoplastik binlerce kilometre taşınmaktadır. Okyanusta yüz doksan dokuz milyon tondan fazla plastik var, yani yaklaşık elli bir trilyon parça. Bu, galaksimizdeki yıldız sayısının beş yüz katıdır. Mikroplastik hatta Mariana Çukuru'nda bile bulunur. Ama iyi haberler de var. Okyanusu mikroplastikten temizlemenin basit bir yolu var mı? Sadece beş yıl içinde yapılabilir. Bir sonraki video bu konuyla ilgili olacak. Abone olun.